Colapesce her zaman denizle oynardı ve annesi bıkkınlıkla onu bir balığa dönüşmesini umduğunu söyledi. O da neredeyse öyle yaptı ve günlerce su altında kaldı. Büyük bir balığın karnında uzun mesafeler kat etti. Ve varış noktasına ulaştığında bıçağıyla yolunu açtı. Kral deniz tabanının nasıl olduğunu öğrenmek istediğinde Colapesce orayı araştırdı ve krala mercan bahçeleri, kumda yatan değerli taşlar ve burada ve orada hazine yığınları, silahlar, insanların iskeletleri, batık gemiler olduğunu söyledi. Napoli'deki Castel dell'Ovo'nun altındaki mağaralara indi ve avuç avuç mücevher çıkardı. Kral Sicilya adasının suyun üstünde nasıl kaldığını sordu ve colapesce üç büyük sütun tarafından desteklendiğini, bunlardan birinin kırık olan üç büyük sütun tarafından desteklendiğini söyledi. Bir gün kral Colapesce'nin denizde ne kadar derine inebileceğini bilmek istedi ve ona Messina'daki deniz fenerinden bir gülle atışı getirmesini söyledi. Colapesce kral ısrar ederse dalacağını söyledi ancak bir daha asla yüzeye çıkamayacağını düşünüyordu. Kral ısrar etti ve Colapesce gülle batarken onu yakalamak için yeterince hızlı ve derin bir şekilde daldı. Yukarıya baktığında düşündüğü gibi üstündeki su artık sert ve durgundu ve mermer gibi kapalıydı. Susuz boş bir alanda olduğunu ve yüzemediğini fark etti ve orada sonsuza kadar kaldı. Colapesce veya Nickfish'in uzun bir geçmişi vardır. Napoli'de geç orta çağlarda limandan çıkarılan Yunan ve Roma tapınağından yarı insan yarı balık oyma kabartmasında tasvir edildiği söylenir. Sicilya'da hafızası Norman zamanlarına geri çekildi ve 11. yüzyılda Colapesce'yi şahsen tanıyan insanlardan, hikayeyi duyan insanlar tarafından da kaydedildi. İster Messina'dan, ister Palermo'dan, ister Napoli'den gelmiş olsun, colapesce sıcak, kuru, denizle çevrili, deprem ve çalkantılarla sarsılmış İtalyanların Mezzogiorno dediği gibi Avrupa'nın artık tamamen Avrupa olmadığı, aynı zamanda Afrika, Asya ve Amerika'nın da olduğu Akdeniz'deki o noktaya aitti. Mezzogiorno İtalya'nın Avrupa'dan en uzak ve dünyanın geri kalanına en yakın kısmıdır.